Can, Ece ve Mert cesaretlerini kanıtlamak için girdikleri bu eski yetimhanenin sessizliğinin ardında yatan sırları bilmiyorlardı. Burası uzun zaman önce terk edilmiş, sessiz oyunların oynandığı bir yerdi. Koridorlarda ilerlerken duvarlardaki yırtık çocuk resimleri fısıldıyor gibiydi. Can, "Sanki biri bizi izliyor, bir fotoğraf çekip çıkalım." dediğinde gerilim çoktan başlamıştı. Ama Ece en eski odaya doğru ilerlemek istedi. Odanın ortasında tek başına duran eski, ahşap bir sallanan at vardı. Mert, "Tam bir korku filmi sahnesi." diyerek ata dokunmaya yeltendiği an koridordan tiz bir çocuk kıkırdaması duyuldu. Saklanmaca, herkes dona kaldı ve o an sallanan at kendi kendine gıcırtıyla sallanmaya başladı. Panikle kaçarlarken yanından geçtikleri bir kapı içeriden sertçe yumruklandı. "Sıra sende." Kapıya ulaştıklarında Can ve Ece dışarı fırladı ama Mert durdu. Karanlığa bakarak "Oyun daha bitmedi." dedi ve yavaşça yetimhanenin derinliklerine yürüdü. Can ve Ece o gece kaçtı. Ama Mert o eski evin sessiz oyununa katılmıştı. Çünkü bazı oyunlar kazananı olmayan sonsuz bir oyundur. Beğendiyseniz kan